Merhaba arkadaşlar, bugün Baby in Yellow'un ikinci bölümüyle sizlerleyiz. İlk bölümü izlemediyseniz gidin izleyin işte, bana ne. Bu ızdırabını... Baba bak. Baba bu ateşi görüyorsun değil mi? Cehennem ateşi görüyorum. Nasıl? Geri zekalı. Skorpiyon ateşinden daha şey. Açıl. Pişt. Beyaz tavşanı takip et. Hayır. Devam edecekmişiz.
Mal.
Bir şey söyleyeceğim, dur bir.
Hı.
Bak, bunun numarası yeşil. Bunların beyaz.
Evet.
Bu beş yüz bir unutma. Kesin bir bokluk çıkacak. Ve bu oyunda şey var mıdır? Hani böyle mesela farklı gizli sonlar, hep aynı şeyi mi yapmak zorundayız? Beyaz tavşan
Farklı sonlar
var mı? İyi, güzel.
bu bebek tam bir oyuncu. Bu bebek orada sonunda.
Şimdi bebeği yakalayıp o anahtarı açacağız değil mi? Bak, kilidin üstünde ay var. Bunun elinde de ay var.
Elinde
Hayır hayır hayır. Hani
yani az önce kilitlediğini gördüm ki ben.
bir şey mi işaret ediyor lan?
Farkında.
Ha, bebeği yakala başarısız oldu. Piyano çal.
Dur.
Ha, dur. Diğer parçaları da bulacağız. Üç parçayı da bulacağız.
Orada vardı aldın mı?
Bu ne? Kayıt topla.
Ondan şey, evet.
Kapatalım ya. Arkada boş ses o. Michael Jackson mı lan bu? Ne be? Değilmiş.
Değil.
<laughs>
Başlangıç öyleydi. Ben de masanın üstünde vardır.
Tamam.
Tamam.
İyi görmüşsün lan gerizekalı. Bir boka yarıyorsun.
Şurada da var. Şu.
Değil. Bekle. Aha.
Aha.
Kaset orada olmasa yapamazdık.
Kimse bağlı.
Şimdi müziği çalıyoruz. Sordum sarı çiçek. Tipe bakar mısın? Ne kadar çirkin bir çocuk.
Çok tatlı oğlum.
Sana benziyor lan. Sen de küçükken böyle şerefsiz bir çocuktun.
Ben anladım.
<laughs> Be. Domal diyor. Sikmez değil mi lan? <laughs> Burası şey değil mi Ömür? Hani biz Jojo Rabbit filmini izlemiştik değil mi? Hani orada Yahudi kızın saklandığı yer değil mi burası?
Ben hatırlamıyorum.
Alman askerlerinden saklandığı yer. Bismillahirrahmanirrahim. Dur be.
O önce merkezi.
Oyunun sesini biz duyalım. Onlar duymasın. Çünkü sesimizi çok bastırmış olabilir. Pikmin'in kaydını dinle. Pikmin, e benim ama. Pikmin dediği şey değil miydi lan? Bir tane oyun vardı.
Peki. Evet. Ben de var o.
Şimdi müziği çalalım. Atamana koyayım. Şimdi burada sesimizi kapatıp bunu ben de koyacağım arkaya.
O durdurma.
Dur dur pardon.
Aç şimdi. Aman.
Lan oyna.
Aç şunu.
Bu çok tatlı bakıyor.
Kanka geri mi versin?
Yarrağımı yesin. Piç. Bu ne lan? Sen bana ne ya? Şimdi burayı açacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Asansörü çağır. Çalışan bir tane. Çalışan bir tane dediğine göre bir bokluk olacak. Çalışmıyor.
Es
Numaralar normal numara yani. De beş yüz tane oda mı var bu amına koduğum şeyinde? Yakında kral.
Anahtarı al.
Ne anahtarı lan?
Ay, pardon.
Anahtar yok ki. Bura. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur. Bir şey gördüm.
Sigortaya.
Bir şey gördüm.
Şu mu?
Ha.
kırk üç. kırk üç aklında tut. Bura, yanlış sigorta. O zaman buraya. Ee, ikinci sigorta.
Aç.
Aha.
İlerle. İlerle.
Bunlarda neler var? on yedi. kırk üç on yedi. Tamam. Aa, Allah belanı. Amına kodum. Sigorta kutularını araştırma.
Araştırdık dur.
Bunun içine soksak.
Yok. Yine daldır.
Sopası.
Oğlum büyücü bu çocuk. Bundan mı korkuyor? Şey yapıyorum ya.
Bu ne?
Evet.
kırk üç on yedi.
On yedi.
<laughs> Böyle mi yapacağız? <laughs> Hangisini çalmıştı o? Sesini hala duyuyor mu şerefsizin? Aa, Allah belanı.
On.
Umarım işe yarar. Umarım işe yarar. Oh, ne sikeyim oğlum. Kaçamazsın diyor. Kork, bir şeyden korktum.
Onu öyle yap. Onu öyle yap.
Ee,
Aha. Da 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 da. Peki şimdi bütün odalara gidelim. Odalara geçtik direkt. At.
burası açık ki gerizekalı. Don't leave. Yalnız bırakma diyor. Yani beni yalnız bırakmanı. Siktir amına çocuğu.
Ay, gidebiliriz. Ağlama orası çocuk. Ağlama.
Ömür.
Bundan kaçacağız kanka.
Yarrağı yedik işte o yüzden değil mi? Ananı sikeyim.
Kanka bundan bildiğin kaçacağız. Kapatsan da o içinden geç. Aptal.
Küfür etme sikerim belanı. No escape. Hayatta kal, hayatta kal, hayatta kal, hayatta kal, hayatta kal.
Hey.
Hayatta kal. Hayatta kal. Elimle bulmuş gibi koy. Elimle koymuş gibi buldum.
Kanka.
Gel amına kodum çocuğu.
Al. Onu geç.
Sana benziyor bu.
Al.
Çıkış.
Lanet.
Burada kal sonsuza kadar.
Hayır.
Hastur.
Çıkış. Bu ne? Ömür ev değişmiş. Yarrağımı ye. Dinlemeyeceksin o müziği.
Yukarı. Ne yapıyorsun kanka?
Lan!
Kanka.
Aa. Vallahi ben de biliyordum öyle.
Fatih abinin sesini duydum gibi oldum.
Oh! Dur be. Aklıma fikir geldi. Evet.
Ben de bir şey.
Baba burada da anahtar var. Dur be.
Kalpli ben bunu sevmiyorum.
Kalpli yalan. Biliyordum böyle olacağını. Bebeği besle başarısız. O yorgun bir çocuk. Yatağa götür. Hayır götürmeyeceğim. Piçlik yapacağım çocuğa.
Tamam, ilgilenme.
Siktir git orospu çocuğu. Maaşımı da düzgün ödemiyorlar. Ben sizin çocuğunuza da sokarım ha. Şeytanın çocuğuna küfrediyorum değil. Bence sakatlık çıkar.
Kanka yok.
Kilitli diyordu orada.
Çok karışık değil mi?
Böyle bir dairede yaşadığını düşünsene.
Bekliyorum sorun yok.
Yani.
Bak, televizyon
Teyze bakmıyoruz mu? Aa. Yani bakmıyor ki. Bir şey değil mi lan? T V var.
duvara bakarak girsene.
Mantıklı lan. Ama ya götüme pandik atarlarsa ne yapacağım? Yok bakacağım. İki saniyene baktım bir şey olmaz. Hop.
T V mi?
Sikeyim.
Şibidi şibidi
Uykum geliyor. T V izle de başarısız.
şibidi.
O çok yorgun bir çocuk. Bebeği yatağa götür tekrar.
Bak.
Bu koridor daha da mı uzamış? on dört, on beş, on altı, on yedi. Ananı sikeyim.
on yedide patladı işte kapı. Evden bir
Felakla soksak gider mi lan?
Oha
Yok hiç benzemiyor sanki.
Kanka kaç. Kaç. Ama aşağı bebeği aşağı at.
Onu ben de düşündüm başta. Oluyor mu? Beni bırakma. Yalnız. Tüve katata gidiyorum. Korkmuş. Hayır korkmadım. Korktum mu? Korkmadım. Ama hayatta kalmada korktum biraz hani o şey yaparken. Çirkin bir şeysin ya.
Tüneller, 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 tüneller. Ananı sülaleni sikeyim.
Yani şey yaptı.
Sağ. Sus lan sus. Bura. Saklambaç. Saklambaç. Gel beni bul. Bulurum ki. Beyaz tavşan. Ama, ama bunlar yeşil değil. Şimdi yeşil oldu. Gel ve beni bul diyorsun ama sen beni kovalıyorsun ki. Bu amına kodum çocuğu şey yapsa.
Biz düşmanın değiliz.
Annen de değiliz. Biz bakıcıyız. Seni anana söyleyeceğim ama. Islık çalarak çağıracağım. Şeytan ıslık çalarak gelmiyor muydu? Nasıl geliyorsa geliyor amına kodum. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, bu ne? Hop. Oh, bitti. Koş küçük tavşan. Sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Amına kodum bölümünü, üçüncü bölümünü sona çeker. Siktir, bu kadar yeterli.